Buraya yağmış mı ya? Uğur ne diyorsun? Buraya yağmış mı yoksa? Orayı sulamışlar herhalde. Uğur beni heykelle beraber alsana be. Heykelle beraber beni alsana. Hatta beraber mi çektirsek, değil mi? Abi çeker. Değil mi? Günaydın. Merhaba. Bir fotoğrafımızı alabilir misiniz? Yes. Can you take a photo of us? With...
Both of you.
Yes, yes, yes. Thank you. Where are you from?
From the U K.
U K, United Kingdom.
Mm-hmm.
Which one? Ireland or Britain or Britain?
Britain.
Okay.
Yeah.
Why don't you say Britain? You prefer U K?
U K and Britain. That's fine.
U K is bigger.
It's okay.
Okay, okay, no problem. I only ask.
You're from here? Nice.
Uh, it is on uh, recording.
Okay.
We want to see the seaside and we are coming from Istanbul. Where are you coming from, or do you live here? You live here.
Mm-hmm.
Okay, very nice. Nice bicycle, and you are going well on the uh, bicycle lane. I see you.
Are you, you, you're traveling?
Yes, yes, yes. For
You, are you riding back to Istanbul?
No, we are coming from Istanbul. Uh,
To where are you going to?
uh, Kuşadası, Bodrum. We will go.
Okay.
We will go on with yeah, tent, mat, uh, sleeping.
I see all your cool.
Uh, how do you say?
Where do you live?
Istanbul? In Istanbul.
You live in Istanbul.
Yeah, yeah, in Istanbul.
Okay. I that's what I thought.
Yeah. And yeah,
That's fun. That's a lot of gear.
yeah. Uh, GoPro, Garmin, and very uh, too much parts. Yes. Hello.
It looks like fun.
Very fun.
Do you know how to get around?
Yeah.
Okay.
We will find the road, I think. Is this from this way, sure.
So you, you just want to keep going that way.
Yes, yes, yes. We will see some places.
Do you want me to show you how to get there?
No, we can. We can.
'Cause the blue, oh, you'll find it. You just follow the blue.
Yes.
It's gonna take you,
Okay, okay. Ah, thank, thank you.
the blue will end at some point, And you have to figure out how to get.
I can, I can. Also, we have map. Thank you.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Arkada bisiklet var.
İyilik. Geziyoruz İstanbul'dan beri.
Nereye gidiyorsun?
E, buradayız bugün.
Evet.
Güzellere geçeceğiz akşam.
Harika.
Ee, işte Kuşadası'na doğru devam edeceğiz oradan.
Tamam abi, görüşürüz. Ben şu bisikletçiye de gideyim.
Görüşürüz.
Kendinize bakın.
Bisikletçi, bisikletçi nerede var? Şurası. Tamam. Tamam. Bir işin var mı bisiklette? Bisikletçi var orada. Vida veya pedalın vidası eksikti yani. Gel.
Kendimiz takamaz mıyız ona?
Biz takarız. Dayı kolay gelsin. Uğur güzel yerlerdeyiz be. Bu
Cumhuriyet Meydanı.
alalım bir foto. Devam mı edelim? Tamam.
İzmir'in etkinlikleri falan burada oluyor.
Burada mı oluyor? Çok güzel.
Urla'ya gideceksiniz mi abi?
Nereye? Sanırım hayır. Çeşme yolunda değil mi Urla? Yok, Çeşme tarafına gitmeyeceğiz. Bugün buradayız şehir içinde. Akşama güzellere gideceğiz. Bu e, ileride bir köy var, otuz kilometre ileride. Bir arkadaşımız misafir edecek bize.
İsmi ne abi?
Güzeller. Ha, bu kapı açılacak.
Yeter tamam.
Uuu. Başım döndü.
Niye?
Şaka lan. <laughs> Neden? Bu mesafeden adam başına mı? Yan taraf açık olur.
Bisiklete de çıkabilirmişiz size.
Dedim sana. <laughs>
Ne bilelim.
Şu an fotoğraf çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Asansördeyiz. İzmir'in asansörü.
Bayağı yüksek. Bayağı. Hani yüksek demişlerdi ama bu kadar da bekle. Güzel.
Ta oralardan pedallayıp şöyle şöyle körfezi dolaştık ya.
Karşıdan bir yerden indik değil mi? Karşılardan indik.
Evet.
İskelenin yanından geçtik. Şu heykelde bak, beyaz heykel gözüküyor fotoğraf çektirdiğimiz.
Bir fotoğraf daha alalım asansörde.
Varyant falan diyordu. Varyant neymiş? Adam bize diyordu ya varyant falan.
Şuradan bir dahakine yakalıyorum. <laughs> Patlıyor. Ama tavan da aynı. Çok güzel ya. En güzel yanı da ücretsiz olması.
Yani.
İstanbul'dan Galata Kulesi'ne on beş lira isteyince.
Affetmezlerdi. Önder abi önden gidiyor. Köy kahvesinde bir çay içeceğiz. Sağ ol.
Zafer tur atalım.
Sen de daya bir taraf abi.
Yok dayıcı.
Bisiklete dayayabilirsin, sağ ol. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Bademler Köyü'ne misafir olduk. Önder abi sağ olsun bizi ağırladı. Şu an bizi denize getiriyor. Azmak Koyu mu abi burası?
Evet.
Azmak Koyuymuş.
Azmak.
Bilmiyorduk biz, öğrenmiş olduk. Kısmetse birazdan denize gireceğiz. Denizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, Azmak Koyu'ndayız. Geldik şu an. Birazdan denize gireceğiz. Azmak Koyu'na girdik. Şu an denizdeyiz. Önder abi şu an sahilde. Recep Başkan'la biz yüzüyoruz.
Arabayla geldik. V I P is very important, bisikletli.
Bu sefer arabayla. <laughs>
Yorulduk bugün, bayağı yorulduk. Yani aslında çok fazla yol yapmadık ama ben ayakkabıyı hiç çıkartmadığım için eski ayakkabı on iki saat, on bir saat. Ee, bayağı bir ayaklarım şişti. Şimdi deniz iyi geldi. Biraz dalgalı bir deniz ama tatlı. İnsan sayısı az.
Şey olarak güzel ama. Doğa olarak.
Önder Başkan da geliyor.
Soğuk abi. Vallahi ben birden girdim. <laughs> Görünmüyorum bile abi. <laughs>
Güzel abi, çevre güzel. Yani güzel. Deniz yüzdüğüm en güzel deniz değil. Ben yüzmeyi İstanbul İzmir'de öğrendim.
Ha, oralardayım.
Evet.
Şöyle abi, iki yüz metre gidiyorsun bele geliyor, iki yüz metre daha gidiyorsun belin altına geliyor, yükseliyor. iki yüz metre daha gidiyorsun boya geliyor. Yani beş yüz metre. Ve oralarda rahat rahat yüzebiliyorsun. Dalga da biraz az burada.
Ön, Önder abi de geldi şu an denize. Kendisi getirdi bizi buraya sağ olsun.
Biz burada o planın sahilde kartondan çardak yapılıyor.
Kartondan?
Kartondan çadır yapılıyor.
Allah Allah.
Duş yeri, işte tuvaleti, mutfağı, böyle bir ev e, şeyi hazırlanıyor. Kartondan. Önce iskeleti çakılıyor, ondan sonra kapatılıyor çevresi. E, Temmuz'un yirmi birinden Ağustos'un yirmi birine kadar burada kamp yapıyorlar. Bunun özelliği de eskiden dedelerimizin buraya eşeklerle geldiği, bu dağ yollarından yukarılardan eşeklerle gelirlermiş.
Or
Önceden böyle yol yokmuş buralarda.
Tabii. Patikalardan, bizim keçi yollarından.
Hı, patikalardan geliyor. Aynen. Ondan sonra e şimdi herkesin tütünü var. O zamanlar tütün çek. Herkesin tütünü var. Demişler ki ya şey yapalım. Bir gün belirleyelim. Sadece o gün gidelim. Her gün her gün olmaz bu. on dokuz Ağustos'u seçmişler. on dokuz Ağustos bizim köyde deniz bayramı olarak geçer.
Sizin köyde.
Evet.
Bademler.
Bademler Köyü. on dört Ağustos Turgut, Ulamış, İhsaniye köylerinin, on beş Ağustos Urla'nın, on dokuz Ağustos bizim.
Süper.
Bir ay öncesinden, kimi üç gün önce gelir. üç gün kalır burada çadır kurulur. Erkekler işi olan işine gider gelir buradan. Adam gelir işinden yorgun argın atar masayı, açar rakısını, birasını. Keyfini yapar. Bu hemen hemen, yani ben kırk üç yaşındayım. kırk üç yıldır bu gelenek devam ediyor.
Hala devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Peki en eski tarih ne bilinen?
Bir bu sene işte bu korona muhabbetinden, yasaklardan dolayı belirsizliğini koruyor ama yapılmayacak gibi görünüyor.
Peki en eski tarih ne abi? Kaç mesela elli yıl, yüz yıl, seksen yıl yapılan kayda geçen veya rivayet edilen?
Rivayet edilen seksen yıl falan diyorlar.
seksen yıl.
Evet. Mesela benim dedem yetmiş iki yaşında öldü.
Peki o gelmiş öyle mi?
O geldi tabii. Eşekler geliyor.
Anladım. Keşke böyle şeyleri kayıtlara geçirebilsek de hani bilsek yüz yıllık, yüz elli yıllık, iki yüz yıllık işte şu Keşan'da Bocuk Gecesi falan var mesela, şu he, Halloween tarzı e, Duydun mu abi bozuk gecesinde?
Aynen.
Yok.
Böyle e, kostüm, kıyafet, ıvır zıvır.
Cadılar Bayramı gibi.
Cadılar Bayramı tarzında.
He.
Hani bizde işte o kayıt tutma özelliği maalesef yok. O olsa biz pek çok şeyi belki çok daha güzel yaşayacağız.
Yok. Ya.
Bak Önder abi söylemese bilmeyeceğiz.
Evet abi, yani nereden bileceğim burada böyle bir şey olduğunu?